Arkadaşlar merhaba. Mehmet Emir yok. Bu hafta da o halasına gitti ablasıyla. Biz de Asaf'la parka geldik. Ve bugün Asaf'ı gezdireceğim. Bakalım bakalım neler yapacak. Hmm. Ne oldu? Ben seni bir sallayayım hızlı. Asaf'ı hızlı sallamak lazım. Bu çocuğu uçurmak lazım. Bu çocuğu daha da uçurmak lazım. Kaymak ister misin? Tamam, biraz sallan, ondan sonra kayarız, tamam mı? Çık. Tamam, yok sen, sen geç diye bakıyor şu an. Sana izin verdi, çık hadi. Niye çekinme? Abla sana izin verdi. Hadi. Evet, Asaf şu an kayacak bakalım.
Al yiyecek misin için? Yesin.
Yavaş.
Yesin. Beraber yiyin onlara da.
Evet, evet. İyi, ay çocuklar.
Ay yırtma. Dökülür kız.
Evet, Asaf geliyor. Asaf geliyor çocuklar. Asaf geliyor. Evet, acaba nerede Asaf bakalım? Bakalım. Buldum. Burada bir minik çocuk buldum. Çok tatlı bir çocuk buldum. Şimdi geliyor. Ah! Hadi gel kay bakalım. Hadi. Hadi. Hadi kayıyor, arkadaşı da var orada, o da kayacak. Kaydı. Şimdi Asaf da geliyor. Asaf geliyor. Asaf geliyor. Oho! Şeker çocuk geldi. Yine mi? Hadi git bakalım. Hadi gel bakayım, hangisini de istiyorsun? Bundan.
Çocuk duruyor.
Hmm, geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geldi.
Kayıyor.
Nereye gidelim? Ne istiyorsun? Anlamadım ne istediğini. Kaymak istiyor musun? Hadi kay o zaman istiyorsan. Hadi son kez kayalım mı? Yavaş. Bu sefer turuncudan mı kaysan acaba? Turuncudan mı kaysan? Ondan. Evet, turuncu orası. Geliyor, geliyor, geliyor. Şeker parçası geliyor, geliyor. Oho! <laughs> Evet, düştü Asaf'ım. Hadi bana bir bay bay yapar mısın? Tamam, yine kayacağız biz. Hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.